Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. videomuz arkadaşlar. İnşallah kanalımız, vlogumuz yani olur yani arkadaşlar. Beni doğru öz aşk güzel annemle aşk eğer AVM'ye gidirsem bana yani arkadaşlar. İnşallah bu 5. videom olacak arkadaşlar. Bismillah, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Sembol Aşk AVM'mize. İnşallah kanalımıza abone olun. Vlog çekiyoruz. Arkadaşlar hala gidiyoruz, abone olun. Tabii çok özledim beni, oldun hep beter. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Beni doğru öz aşk güzel annemle geliyoruz. Abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni doğru öz aşk güzel annemle geliyoruz. Sembol Aşk AVM'mize. Abone olun. Evet arkadaşlar, geldik Sembol Aşk AVM'mize. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar.
Buradan mı gidelim?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar sıcak anlatamam. Bir de İzmit yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle size çekeyim. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ben şu an bakamıyorum güneş olduğu için. Sen bak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle doğru Aşk Zapetlik annemle AVM'nin içine giriyoruz ama. Neyse arkadaşlar, çok uzun içeri çekeceğim arkadaşlar. Sonra bakarız. Bilmem. Şimdi baksak.
Ben sana haber veririm, gönderirim.
Yani neye bakıyoruz?